Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle yine bir ürün inceleme videosu ile birlikteyiz. Yanımızda Karcher'ın SC3
30 Year Anniversary versiyonu var.
Şöyle bu Deluxe versiyonunun 30 yılını doldurduğu için Karcher kutlama anlamında bir versiyon oluşturmuş. Bu versiyonda da ilave olarak bezler var. Yani normal Deluxe modelinden neredeyse hiçbir farkı yok. Şimdi bu cihazın kullanım amacı ve neden aldığımla ilgili biraz konuşalım. Bu cihaz sizin deterjan veya işte böyle kimyasal kullanmak istemediğiniz, inatçı gördüğünüz yağlı bölgeler veya işte banyolardaki böyle derz araları, köşe bölgeler, işte arabalarda mesela eşik binilen o eşiklerde ayaklarınız bastığı zaman oralarda böyle inatçı böyle derinlemesine tozlar olur. Bunları uyguladığımızda gerçekten tertemiz bir şekilde derinlemesine bir temizlik sağlayabileceğiz. Bu Karcher'ın SC3 modelini seçmemdeki sebepleri gelelim. Karcher'ın SC3, SC2, SC4, SC5 versiyonları şeklinde ilerleyen bir ürün gamı var. Şimdi ben burada ürün gamı olarak SC3'ü seçmemdeki sebep fiyat performans anlamındaki en bence optimum seçim bu cihaz. SC4 versiyonundaki farkı haznesinin daha geniş olması. Su tankı daha geniş. Su tankı daha geniş olduğu için daha avantajlı oluyor. Daha büyük metrekareyi bir anda temizleyebiliyorsunuz. Ancak bunun da şöyle bir avantajı var. Bunun dolum noktasına su ekleme istediğiniz zaman yapabiliyorsunuz. SC4'te bu bu şekilde değil. Yani SC3'ün bu filtre kısmında biraz sonra yakın olarak göstereceğim. Buradan su eklemesini yapabiliyoruz. Ve 30 saniye gibi bir sürede su buharını hazır ediyor. SC4'teki bu süre daha uzun SC3'e göre. Bu da avantajlı kısmı. 3,5 barlık bir basınç söz konusu. Bu SC4'te de aynı şekilde 3,5 bar. Yani basınç değerleri, buhar kapasitesi gibi etmenleri karşılaştırdığımızda fiyatına göre SC3 burada aslında öne çıkıyor. Burada dezavantaj görebileceğimiz bir noktası şu şekilde bir filtresi var. Bunu yakından da göstereceğim. Bu filtre dolduktan sonra yani burada uyarılar çıkacak. Bu uyarı çıktığında bu filtreyi yenisini satın alıp bunu değiştirmeniz gerekecek. Şimdi tabii SC4'te böyle bir durum yok ama onda da tabii ki tamamen kireç olayından kaçmak durumunda değilsiniz. Burada kireç önleyici bir toz var. Bunu satın alıp bu tozu ilave ediyorsunuz. Bu şekilde kullanmanız gerekiyor. Yani bunda bu filtreyi satın almak zorundasınız. Bunda şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Eğer arıtma sistemi kullanıyorsanız arıtılmış suyu kullandığınızda bunun ömrü daha uzun olacaktır. Şimdi aparatlarından bahsedelim ve cihazı biraz yakından görelim. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle makineye yakından bakalım.
Şimdi makinenin söylediğim gibi şu şekilde bir filtresi var. Şöyle bastırarak biraz takıyorsunuz. Evet, makine çalıştıktan sonra reset ve su tuşuna basılı tutarak bunun sertlik ayarını yapmanız gerekiyor. Bu ilk aşamada yapılan bir şey. Zaten ilk kurulumda geldiğinde en sert halinde olarak geliyor. Daha sonra siz bunu eğer suyunuz filtre vesaire arıtma kullanıyorsanız yumuşak hale getiriyor veya suylarınız kireçli değilse bunu yumuşak hale getirebilirsiniz. Buradan dediğim gibi şimdi şöyle aparatlarına bir bakalım. Şu şekilde bakın, aparat şöyle bir uç kısmı var. Bu zor yerlere girmek için bunu mesela takıp bu şekilde şu şekilde kullanabilirsiniz. Bu arada ilk aşamada su akıtacaktır. Bu herkesin şikayet ettiği bir konu ama bu doğasında olan bir şey. İlk başta bir su akışı verecek. Daha sonra buhara geçecektir. Bunu derz gibi işte aralık kısımlarda bunu kullanabilirsiniz. Şu şekilde takıp çeviriyorsunuz. Kilitleme yapıyor. Şöyle bir aparatı var. Derz araları veya işte inatçı yerlerde, mutfak bölgelerinde kullanabileceğiniz bir aparat. Bunu uzatmak için şöyle şu aparatı çıkartayım. Ucunu uzatmak için bu aparatları takıp şöyle göstereyim. Şu şekilde bakın. Şöyle aparatları takıp bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunun ucuna da şunu takacağız. Bu zemini temizlemek için bu uygun halde şu an. Bunun dikkat etmeniz gereken kısmı şu. Şu cırtlı kısımları arkaya gelecek şekilde bir güzel şöyle yapıştırıyorsunuz. Farklı renkleri farklı alanlarda kullanmanız gerekir. Şu şekilde bakın. Şöyle bir aparatımız var. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken konu şu. İlk aşamada ıslanma çok fazla istemiyorsanız siz gidip bunu bir kovaya mesela yanınıza alırsınız. Buraya bunu bir uygularsınız. Mesela şimdi bunu taktık. Bu aparatı. Bu aparatla bakın kesintisiz buhar veriyor. Evet, sandalyenin önceki haliyle kıyasladığım zaman kesinlikle lekeleri gittiğini görebiliyorum. Bakın.
Benim önerim şu. Sandalye gibi, koltuk gibi yerlerde temizlik yaparken, şimdi biz bunu yaptık. Bunu uygularken burada bir nem kalacaktır. Bu nemin kalmasını istemiyorsak bir koltuk yıkama makinemiz varsa eğer, bunu önceden buharla uygulayıp bu şekilde daha sonra koltuk yıkama makinesiyle arkasından geçtiğimizde çok daha etkili olacaktır. Mesela koltuktaki uygulaması bu şekilde. Parke uygulamasında da bu şekilde. Çok fazla yerde bir su bırakmıyor aslında. Belli bir miktar nem kalıyor. Bakın bu şekilde. Biz bu alanı daha önce de temizlediğimiz için çok fazla kir çıkmıyor. Parkelerinizi bu şekilde uygulayabilirsiniz. Şimdi farklı yüzeylere geçelim. Mesela burada kurumuş lekeler olabiliyor. Kilidi açıyoruz. İlk başta bakın su aldı, su attı. Sonra buhara geçiyor. Bundan çok şikayet etmişler. Önce lavaboya bir püskürtüp ardından bakın bu şekilde çok yüksek derecede bir buhar veriyor. Bakın şöyle sökelim bunları. Bu baş kısımları. Buralar esas. Evet, şöyle bir sildiğimizde bakın. Şöyle şununla bir kurulayalım. Bakın tertemiz oldu. Harika. Şimdi aparatı değiştiriyorum.
Şu aparatı taktım. Ve bezini de değiştirdim. Çünkü farklı yüzeyde kullanacağım için mecburen bezini de değiştirdim. Bakın kilitliyorum önce. Sonra bunu söküyorum. Ardından aparatı takıyorum ve emniyetini açıyorum. Şimdi bakın. Bunu temizledik. Şu şekilde de ardından kurulamasını yapabilirsiniz. Yani bunun filtresini söküp mesela daha düzgün bir şekilde buralara bütün yağı filan arınıyor. Bu şekilde. Bu yüzeyleri bununla da böyle silebilirsiniz. Bu şekilde. Cam yüzeylerini. Bakın. Kurulayabilirsiniz arkasından.
Bakın şu sivri ucu takıp bu aparatla buraları halledebilirsiniz. Ayrıca söylediğim konu yine o küçük fırça. Küçük fırçayı bu şekilde takıp çeviriyoruz. Hazır. Çeşme diplerini bu şekilde halledebilirsiniz. Bu pencere işleri de genelde sıkıntılı oluyor. Şuralar, şu bölgeler. Bakın. Bu şekilde pırıl pırıl buraları yapabilirsiniz. Bu şekilde. Ardından bezle silin. Tuvaletlerde mesela nasıl uygulayabiliriz bunu? Bunu yine buhar modunu maksimum alıyoruz. Şu uç, sivri ucunu taktım. Bu şekilde. İlk başta bakın su geldi. Sonra mikropları %99 oranında öldürüyor. Bakın şurada sararan yerler var. Evet. Mesela şu sararan bölgeler bakın tamamen tertemiz oldu. Görüyor musunuz? Pırıl pırıl oldu. Direkt beze geldi. Yani bunlar hiçbir şekilde kimyasal kullanmadan mesela bu lavabolarınızı, tuvaletlerinizi bu şekilde buharı basarak tertemiz yapabilirsiniz. Diğer parçasını şunu tuvalete atalım. Üst kısmını da şunu buhar verelim.
Sifonu da çektiğimiz zaman iç kısımlardakiler de aynı şekilde kayıyor gidiyor. Diğer aparatı banyoda kullanmak için aynı şekilde aldım. Buradaki önemli olan şey dediğim gibi karıştırmamak. Evet. Burada su ve kireç lekeleri olabiliyor bu çeşmede. Mesela bunu temizledim. Üzerinden peçeteyle bir silelim. Lekelerin ne durumda olduğunu bir görelim. Bakın şu an pırıl pırıl oldu. Sadece birkaç noktada kireç lekeleri var. Kireç lekelerinde ben çok etkili olduğunu zannetmiyorum bu cihazın. Yani yeni bir kireç lekesi varsa halledebiliyor. Ancak önceden kalmış kireç kalıntılarını bence çözemiyor. Böyle bir durum var. Dikkatli olun bu konuda. Yani siz bu bütün kireç lekelerimi de halleder gibi bir düşünceye kapılmayın. Evet, şimdi banyoda nasıl bir işe yarıyor? Bir de banyoyu inceleyelim. Evet, banyolardaki bu köşe alanlar en büyük sıkıntı yaşanan alanlardandır. Şimdi bu kısma bakalım. Baktığımız zaman gerçekten farkı görebiliyorum ben. Bakın çıkan pislikleri görüyorsunuz. Evet.
Orası gerçekten çok iyi oldu. Şimdi buna uygulayabileceğimiz camları yine bu aparat aynı şekilde. Şimdi küçük bir alanda görelim biz bunu. Bunu yaptıktan sonra çekçekle mesela çekerek pırıl pırıl olduğunu görüyorsunuz camların. Bence gayet iyi oldu. Bakın bu banyolardaki şu ek yerleri en problemli yerlerdir. Siz de biliyorsunuz ki. Şu an oradaki pislikler tamamen çıktı. Orayı bir bezle silip işi bitirmek lazım. Şimdi mesela ben size göstermek için şöyle peçeteyle sileceğim orayı. Arkadaşlar gördüğünüz ve izlediğiniz üzere cihazla ilgili gerçekten çok avantaj sağlayan noktaları var. Ben cihazdan memnunum. Kullanım için evde gerçekten bizim bir temizlik için sağ kolumuz gibi oldu diyebilirim. Çünkü hani inatçı kirlerde koltuk üzerine dökülmüş herhangi bir şey, halı üzerine dökülmüş herhangi bir şey, işte yağlı bölgeler, ulaşılamayan noktalar gibi ayrıca geniş yüzeylerde Bu pedleri kullandığımızda geniş yüzeylerde derinlemesine temizliği alabiliyoruz. Ben bunlardan ilave siparişler de yaptım. Bunları da kullanacağız. Bunların tabii farklı renklerin olmasının sebebi, atıyorum işte bir tanesi banyoda kullanılıyordur, karıştırmamanız için. İşte bir tanesi mutfak zemininde kullanılıyordur, bir tanesi işte parke zeminde kullanılıyordur gibi durumları söz konusu. Ben ürünü tavsiye ediyorum. Kesinlikle reklam değildir. Ürün kendim tarafından satın alındı. Kasım indirimlerinden satın aldığım ürünü. Yaklaşık Kasım 2024 gibi tarihi itibariyle 8700-8800 lira gibi bir fiyat bandında, SC4'te 11.000 liralar seviyelerinde seyrediyor. Yaklaşık arada 3000 lira gibi bir fiyat farkı var. Bence 3000 lira gibi bir fiyat farkı vermenize gerek yok. SC2 ile kıyaslarsam yalnız SC2'nin basınç değeri daha düşük olduğu için ben SC3'ü daha fazla tavsiye ederim. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.